Eyyüzü billahi min Bismillahirrahmanirrahim. İza ve katil vakıa leyseli vakatiye kazibe. Hafidatür rafiya iza rucetil ardu racca ve busetil cibalü besa. Fekanet hebayen mümbesse. Ve küntüm ezvacen selyase. Fe asabül meymeneti me meymene ve asabül meşemeti me asabül meşeme ve sâbikûne es sabikun mukarrabûne Fî fi cennetin naim sulletun min el ve kalîlün min el Alâ ala mevdûne mevdune aleyhâ aleyha mutekabilin yetufu aleyhim vıldanun muhalledûne bi <laughs> ve <laughs> barika ve kesim min meayin la yusaddeune anha ve la yunzifun ve fakiyeti mimma yete ve lahmi tayri mimma ve hurun ayni kemsali luli il meknun cezayen bima kanu yamelun la yesmeune fiha la ve la tesime illa kıylen selamen selama ve ashabül yemini ma ashabül yemini fi sidrin mahdudu ve talhim mendudu ve zillin memdudu ve mayin meskubu ve fakiyetin kesira la maktuvati ve la memnua ve furuşin merfua İna enşenahünne inşe fe cialnahünne ebkara uruben etrabal liyasabil yemini sülletü minel evvelin ve sülletü minel ahirini ve asabü şimali ma asabü şimali fi ve hamimi ve zillim yahmumu la bariz ve la kerimi innehum kanu kable zalike ve kanu yusrune alel hınsil azimi ve kanu yekulune ey zamitna, ve günne türabe ve izamin ey nalle mebusunun Eve abayun el evvelun kul inel evvelin vel ahirin le mecmuun ila mikati yemin malum. Sume inne ki meyhed el mukezzibun le akilun min şecerin min zekum fe maliun min hel bütün fe aleyhi min el hamim fe şaribun hazam nuzuluhum yemeddin Nahnu alaknakum felevla tusaddikun. Eferaytum ma tumnun. E entum talikunahu em nahnu halikun. <messizlik> nahnu kaderna beynekum ul mevte ve ma nahnu bimesbukin. Ala en nubedile emsalekum ve nümşiyekum fima la talemun. Ve lekat alim tümün neşetel ula felevla tezekerun. Eferaytum ma tahrusun en tüm tezrahu nefu emnah nüzzariyun levne şayul ece alnahu tameni fezal tüm tefekkehun inna le mugramun ma ellezi teşrabun en tüm tüm min el emnahnul muzilun levne şayul Eferay tümün nüralleti turunu e en tüm şey tüm ticaret ticaretiha emnahnul nahnu cealnaha teskirate ve metal lil fesebbi bismi rabbikel fela usim bi mevaki nucum ve innehu lekasemul levtalemune azimi. İnnehu le Kur'anun kerim fi kitabim meknunu la yemessuhu <Sessizlik> illel mutahherun tenzilu min rabbil alemin bi hazel hadisi entüm müdehinun ve tecalun eliskâküm enneküm tükezibun felevla izâ belegâtil hulkum ve entüm hine izinten zorunu ve nahnu akrabu ileyhi minküm velakillâ tübserun felevla inküm tüm gayra medinin terciune hain kuntum sadıkayn fe emma in kane min el mukarrabin feravhu fe ve rayhanu ve cennetu naim ve emma in kane min asabil yemin fe selamun leke min asabil yemin ve emma in kane min el mukezzibin dallin fe nuzulun min hamim ve tasliyetu cehim inne hazalehu ve hakkul yekini Fesbih bismi rabbikel azim. Sadakallahu lezim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minne ve şümezzene ve erhammevtene bi hürmetil fatiha.